Tekrardan merhaba çocuklar. Hazırladık mı Türkçe defterlerimizi? Kurşun kalemlerimizi, kırmızı kalemlerimizi, silgilerimizi? Aferin size. Şimdi ben öncelikle size bu konuyu anlatacağım. Siz de beni çok dikkatli bir şekilde dinleyeceksiniz. Anlatımın arkasından ben size bu çalışma kağıdını göndereceğim. Ailenizin yardımıyla Türkçe defterinize yazabilirsiniz. Arkasından ödev de göndereceğim tabii ki. Ödevimizi de yapacağız. Anlaşıldı mı çocuklar? Aferin size. Çocuklar, bugünkü konumuz zıt, diğer adıyla karşıt anlamlı kelimeler. Anlamca birbirinin tam tersi olan kelimelere zıt, yani karşıt anlamlı kelimeler diyoruz çocuklar. Ben örneklere geçmeden önce size Zıt Kardeşler isimli bir hikaye anlatmak istiyorum çocuklar. Ben hikayeyi anlatırken sizin de zıt anlamlı kelimeleri bulmanızı istiyorum. Bu hikayede geçen zıt anlamlı kelimeleri bulmanızı istiyorum. Az önce tanımını yapmıştık. Ne dedik? Anlamca birbirinin tam tersi, yani tam zıttı olan kelimelere biz zıt anlamlı kelimeler diyoruz çocuklar. Siz de ben hikayeyi anlatırken bu hikayede geçen zıt anlamlı kelimeleri bulacaksınız. Bunun için hikayeyi çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Çünkü ben size hikayeyi anlatırken özellikle bu kelimelerin olduğu yerlerde biraz daha vurgulu söyleyeceğim. Bu da size bir ipucu olacak. Tamam mı? Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Zıt Kardeşler isimli masalımıza başlıyorum, hikayemize başlıyorum. Evet, bir ailenin iki çocuğu varmış. Bu iki çocuğa zıt kardeşler derlermiş. Neden mi? Çünkü biri ne derse diğeri onun söylediğinin tam tersini söylermiş. Mesela birisi bugün hava çok sıcak dese diğeri bugün hava çok soğuk dermiş. Biri yaz gelse de dondurma yesek dese diğeri kış gelse de kar topu oynasak dermiş. Birisi ağlasa diğeri gülermiş. Birisi yavaş yürüse diğeri hızlı yürürmüş. Birisi bu soru çok zor dese diğeri çok kolay dermiş. Birisi karnım acıktı dese diğeri karnım tok dermiş.
Evet, hikayeyi beğendiniz mi? Efendim? Sonu mu yok? <laughs> Evet, doğru. Sonunu anlatmadım. Çünkü hikayenin sizin hayal ettiğiniz gibi bitmesini istiyorum. Bu hikayenin sonunu siz hayal edin. Tamam mı çocuklar? Anlaştık mı? Tamam. Öyleyse şimdi hikayemize dönelim. Çocuklar, hikayede geçen zıt anlamlı kelimeleri bulabildiniz mi? Evet, aferin size. Bulacağınıza eminim zaten. Hadi şimdi birlikte geçelim üzerinden, tamam mı? Ne demiştik? Birisi bugün hava çok sıcak dese, diğeri bugün hava çok soğuk dermiş dedik, değil mi? Evet. Bakın burada, evet, tahmin ettiğiniz gibi sıcak. Sıcak kelimesinin tam tersi, tam zıttı nedir? Soğuk. Evet, sıcak olmayana ne deriz? Soğuk deriz. Değil mi? Evet, sıcak ve soğuk zıt anlamlı kelimeler. Bakalım diğer sözlerine. Yaz gelse de dondurma yesek. Yaz gelse de dondurma yesek. Diğeri de ne demiş? Kış gelse de kar topu oynasak demiş. Buradaki zıt anlamlı kelimelerimizi bulabildiniz mi? Evet, birisi yaz. Yazın tam tersi nedir? Kış. Evet, çok güzel, aferin. Gelelim diğerine. Birisi ağlasa, diğeri gülermiş. Ağlasa, ağlamak. Ağlamıyorsa nedir ağlamanın tam tersi? Gülmek. Evet, doğru. Aferin size. Gelelim diğerine. Birisi yavaş yürüse, yavaş. Yavaş yürümüyorsa nasıl yürüyordur? Evet, çok doğru. Hızlı. Hızlı yürüyor. Diğerine geçelim. Bu soru çok zor. Evet, zor. Zor değilse nedir çocuklar? Evet, aferin size, kolay olacak. Evet, diğerine geçelim. Karnım acıktı. Yani aç. Aç demek. Aç demek istiyor. Diğeri ne demiş? Karnım tok. Aç değilse karnımız nedir? Toktur. Değil mi çocuklar? Evet, aç, tok kelimeleri de zıt anlamlı kelimeler. Şimdi tekrar diğer kağıdımıza geçelim. Onu alayım ben şöyle önüme. Evet.
Şöyle bakalım çocuklar. Buradan devam edelim konumuzu anlatmaya. Bakın burada iki tane çöp adam var, gördünüz mü? Evet. Şimdi bu iki çöp adamın özelliklerine bir bakalım. Çöp adamları şöyle boyları yönünden karşılaştıralım. Bu çöp adamın boyu diğerine göre nasıl? Doğru, aferin size, uzun. Peki ama bu çöp adam diğerinden nasıl? Evet, aferin, kısa. Uzun, kısa. Uzun ve kısa zıt anlamlı kelimeler. Gelelim buraya, bakın. Bu elmaları şöyle büyüklük yönünden karşılaştıralım. Birinci elmamız diğer elmamızdan nasıl? Evet, büyük. Peki diğer elmamız nasıl bu elmaya göre? Aferin size, doğru. Küçük. Gelelim buraya. Şimdi bu kutuları renkleri yönünden karşılaştıralım. Evet. Bu kutu. Bu kutunun rengi nedir? Beyaz. Evet. Diğer kutumuzun rengi ne? Evet, doğru. Siyah. Beyaz, siyah. Beyaz ve siyah da zıt anlamlı kelimeler. Şimdi gelelim buraya. Evet, şöyle ayarlamaya çalışıyorum ben de bir taraftan. Evet, bakın burada bir gülen bir çocuk var, değil mi? Evet, gülmek. Daha doğrusu mutlu diyelim. Mutlu bir çocuk var burada, değil mi? Evet, mutlu. Mutlu. Peki diğer çocuğa bakalım. Bu çocuk nasıl? Mutlunun zıt anlamlısı ne olabilir acaba? Ne dediniz? Mutsuz mu dediniz? Hayır. Mutsuz da bir karşılık ama olumsuz anlamdaki karşılığı. Biz ise mutlu kelimesinin tam olarak zıttını arıyoruz. Tam tersini, hiçbir benzerliği olmayacak. Mutlu ve mutsuz arasında yazılış olarak çok basit, çok az da olsa bir benzerlik var. Biz tam tersini istiyoruz. Anlamca tam tersini istiyoruz. Olumsuzunu istemiyoruz. Mutlunun tam zıt olarak karşılığı nedir? Şöyle bir ipucu vereyim size. Kalemimi kaybettiğim için çok ne diyebiliriz? Üzgünüm diyebiliriz, değil mi? Evet, üzgün, mutlu, Üzgün. Evet, mutlu kelimesinin zıt anlamlısı üzgün. Yani üzgün ve mutlu zıt anlamlı kelimeler. Evet, gelelim buraya. Ağlamak. Ağlamak kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Ağlamamak mı dediniz? Hayır, ağlamamak değil. Az önce de söyledik. Birbirinin olumsuzu olmayacak. Tam olarak zıttı olacak. Kelimeleri yazılışları dahi kesinlikle birbirine benzemeyecek. Ağlamak, bir kişi ağlamıyorsa ne yapıyordur? Mesela gülüyordur değil mi? Gülmek. Ağlamak ve gülmek kelimeleri birbirlerinin tam olarak zıttı. Evet, bakın unutmak. Unutmak kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Unutmadıysak ne yapıyoruzdur? Hatırlıyoruzdur değil mi? Hatırlamak. Kalemimi yerini unuttum. Ama daha sonra hatırladım, değil mi? Karanlık. Oda çok karanlık. Evet, ışığı açtığımızda ne olacak? Evet, doğru, aydınlık. Tam tersi aydınlık. Evet, tatlı. Bu biber çok tatlı. Peki biber tatlı değilse nedir? Doğru, aferin size, acıdır. Tatlı, acı. Zıt anlamlı. Evet, iç. İç kelimesinin zıt anlamlısı. Evet, iç kelimesinin zıt anlamlısı. İçin zıttı nedir? İçeride değilse nerededir? Dışarıdadır. Evet, dış. İç, dış. Zıt anlamlı. Gelelim cimri kelimesini. Duydunuz mu siz daha önce cimri kelimesini çocuklar? Cimri, hiçbir şeyini paylaşmayan, parasını kesinlikle kimseye vermeyen kişi demek. Gerektiğinde bile yardım etmek amacıyla bile vermeyen kişi demek. Böyle kişilere cimri diyoruz. Cimrinin tam tersi nedir biliyor muyuz? Evet, yazıyorum. Cömert. Bildiniz mi? Aferin size. Cömert. Cimrinin tam tersi de cömert. Cömert kişi demek, eli açık, paylaşan kişi demek. İhtiyacı olan kişilere de yardımcı olan kişi demek. Gelelim diğer kelimemize. Yüksek. Yüksek kelimesinin zıt anlamlısı. Evet. Dolap çok yüksekte, yetişemiyorum diyoruz. Evet, yüksekte değilse nedir?
Doğru. Boyumuz yetişiyorsa ya da daha aşağıdaysa ne diyoruz? Evet, alçak, yüksek, alçak. Evet, sabah. Güneşin doğduğu zamana biz ne diyoruz? Sabah diyoruz. Peki güneşin battığı zamana ne diyoruz? Doğru, akşam, sabah, akşam. Zıt anlamlı kelimeler. Yararlı. Abur cuburlar bizim için yararlı değil biliyorsunuz değil mi? Onlar için ne diyoruz yararlı olmadığı için? Evet, zararlı. Aferin size, sağlığa zararlı diyoruz değil mi? Yemeyelim diyoruz. Erken. Erken kelimesinin zıt anlamlısı. Erken yatalım diyoruz. Geç yatmayalım diyoruz değil mi? Evet, geç, erken, geç. Güzel. Hoşumuza giden şeylere güzel diyoruz. Peki hoşumuza gitmeyen şeylere ne diyoruz? Çirkin. Evet. Soru. Bir soruya karşılık siz ne veriyorsunuz? Evet, cevap. Soru, cevap. Evet, burada bitti. Bunları şimdi size göndereceğim. Fotoğrafını çekip göndereceğim ve sizden defterlerinize en güzel yazınızla yazmanızı isteyeceğim. Arkasından da bir ödev göndereceğim. Gönderdiğim ödevdeki kelimelerin zıt anlamlılarını yazmanızı istiyorum çocuklar. Anlaşıldı mı? Tamam, sizi çok özledim. Hepinizi çok çok seviyorum ve çok çok öpüyorum yanaklarınızdan. Görüşmek üzere çocuklar.